Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Herkese tekrardan merhabalar. Hatırlayacağınız üzere 3 eksenli operasyonlarımızı bitirmeye yaklaşmıştık. Şöyle yaptığımız, daha önceki yaptığımız bu parça üzerinde yaptığımız 3 eksen operasyonlarımızı kısaca hatırlayalım. İşte kaba operasyonları yapmıştık. Ara kaba operasyonunu yapmıştık. Takımın giremediği küçük radyüslü yerlerde kalan kaba talaşları toparlamıştık. Z katman operasyonu yaptık. Yine finale biraz daha yaklaştık. Düz alan işlemi operasyonları yaptık. Düz yüzeylerde kalan talaşları toparlamıştık. Şablon projesi operasyonu ile finale biraz daha yaklaşıp sabit paso genişliğiyle parçamızın final yüzeylerini elde etmiş olmuştuk. Şimdi burada anlatacağımız iki konu var aslında. Şöyle 3 eksenli frez işlemlerinden radyüs temizleme. Bu radyüs temizleme komutunu ben çok gerek duymadım. Hani kullanmadım arkadaşlar hiç daha önce. Kullanmadığım program operasyonları da anlatmayı tercih etmiyorum. Hani kesim yapmadığım operasyonları anlatmayı tercih etmiyorum arkadaşlar. Burada kalan bir işlemimiz vardı. Eğri iz düşümü. Yani bu da formlu yüzeylere logo işleme, işte kontür işleme, yazı yazma gibi operasyonlara olanak tanıyordu. Bunu size daha da rahat anlatabilmek için arkadaşlar başka bir parça çizeceğim. Kabaca hemen bir yüzey oluşturup onun üzerinden anlatacaklarımı anlatmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle bir kabaca biraz büyükçe bir parça oluşturacağım. 200 milimetreye 50 milimetre gibi olsun. Şurası 30 olsun. Spline eğrisi aldım arkadaşlar. Burada şöyle bir formlu bir yüzey oluşturacağım. Varsayalım ki burada böyle bir yüzeyimiz var. Onay verdim, çıktım. Yine şu sağ düzleme bir düzlem açıp çizim yapacağız arkadaşlar. Yine spline eğrimizi aldık. Buradan başlasın. Şöyle bir formlu bir yüzeyimiz oluşsun. Benim için yeterlidir arkadaşlar. Süpürerek katı oluşturacağız. Evet, onay verdim ve gördüğünüz gibi formlu bir yüzey elde ettik basitçe arkadaşlar. Şimdi bu yüzeye herhangi bir logo, yazı, işte yansıtılacak bir hat işleyeceğiz arkadaşlar. Biz bunu yazı olarak devam edelim. Yine şuradan bir düzlem açmam gerekiyor arkadaşlar. Buraya ötelenmiş bir düzlem. Ölçüler benim için yeterli. Buna onay verdim. Yine bir çizim açtım. Merkez çizgisi.
Şöyle bir iki tane çizgi yaptık arkadaşlar. Buraya herhangi bir şey yazacağız. Ben Mustafa sitemizin ismini yazdım. Font olarak font seçimini yapabiliriz. Ben Tahoma kullanırım. Kalın ve eğik font istiyorum. Puntolarım biraz büyük bir font kullanacağım. 36 mm gibi. Onay verdim. Biraz birbirine yakın oldu. Şöyle çekip uzatabiliriz arkadaşlar bunu. Şuraya da YouTube yazalım. Yine belge yazı tipini kullan. Yazı tipimiz aynı yazı tipini kullanacağım arkadaşlar. Ayrıca burada CamWorks'ün kendi fontu var arkadaşlar. Dilerseniz bunu da bir yapalım. Görelim burada ne çıkacak. Ben çok kullanmıyorum onu. Genelde bunu kullanıyorum. Bu sadece kontür şeklinde çıkar arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Hani böyle geniş bir yazı karakteri seçme yerine tek bir hatla yazı karakteri çıkarayım derseniz uygundur. Ben yine devam edeceğim kendi usulümce. Biraz fontumu büyüttüm buradan. Onay verdim. Böylece tamam diyelim arkadaşlar. Şu yüzeye çizimimizi sar dedik. Evet, gördüğünüz gibi çizimimiz yüzeye sarıldı. Ben bu düzlemi kapatıyorum. Operasyona başlayacağız. Yalnız burada ben STL stok kullanmak istiyorum arkadaşlar. Bunun için yazacağımız yazıyı bir görmek için ben bu parçamızı önce masa üzerine kaydedeyim. Onay verdim. Yine STL dosya olarak kaydetmem gerekiyor. STL stok oluşturabilmek için. Onay verdim. Düzlemimi açtım. Geldik CamWorks unsur ağacına. Freze tezgahımı zaten seçilidir arkadaşlar. Son işlemcimi hani çok önemli değil şu anda ama seçeceğim ben her şey tamam olsun diye. Stok yöneticisine geldik arkadaşlar. Şu an sınırlandırılmış kutu şeklinde gördük. Ben bunu STL olarak görmek istiyorum. Yüzeylerimi yazılar hariç bir stok oluşturdum. Biraz da renklendirelim isterseniz. Bunu daha rahat görebilmek için şöyle bir renk tercih ettim.
Gördüğünüz gibi bayağı dalgalı bir yüzey arkadaşlar. 2,5 eksende görmüştük. Düz yüzeylere rahatça yazı yazabiliyorduk veyahut da logo yazabiliyorduk. Herhangi bir kontür işlemesi yapabiliyorduk. Daha sonra 4 eksen sarılı unsurda bunu işte dairesel yüzeylere de yapacağız. Form yüzey, dairesel yüzeylere de yapacağız. Şu an 3 eksende göreceğimiz bu yüzeye dalgalı veyahut da işte herhangi bir açılı yüzeyler olabilir. Bir kalıp yüzeyler olabilir arkadaşlar. Ve bunu siz çoğaltabilirsiniz istediğiniz kadar. Geldik stok yöneticisine frez ayarı dedim. Düzlemim orta üst düzlem, yönü ters çevirdik. Yaklaşma yönümüz burası. Frez ayarı olarak X yönüm doğru bana baksın istedim. Üst merkez orta noktasına onay verdim ve operasyonumuza başlayacağız. Şimdi arkadaşlar burada yapacağımız her ne kadar 3 eksenli bir operasyon olsa da operasyona giriş için 2,5 eksen kullanacağız. Buradan kontür işleme. Tekrar yapayım arkadaşlar. 2,5 eksen frez işlemleri. Kontür işleme dedik. Buradan takım seçmeye herhangi bir ihtiyacımız yoktur. Şuradan özellikler dedik. Frez unsurlar oluştur. 2,5 eksen unsur. Hatırlayacaksınız 2,5 ekseninde eksende işte özelliğin gravürünü çıkar komutuyla yazı yazıyorduk. Yine burada da aynı komutu kullanacağım. Burada iki türlü kontür seçimi yapabiliriz arkadaşlar. Buradan zemine tıklayıp da zemini seçip bu şekilde de çıkarabiliriz. Bunu sildik bunları. Buradaki yazıyı oluşturduğumuz çizimi seçip yine aynı şekilde operasyonumuza başlayabiliriz. Aynı 2,5 eksendeki gibi. Sonlandırma koşuluna da geldiği gibi hiçbir şey yapmadan onay verdim ve buradan çıktım. Şimdi operasyon penceresi yine karşımıza geldi. Burada herhangi bir değişiklik yapmadan arkadaşlar, herhangi bir değişiklik yapmadan 3 eksen frezi işlemlerinde eğri iz düşümü komutunu seçerek operasyonumuza devam edeceğiz. Buradan işte takım seçeceğiz arkadaşlar. Buradan 2,5 milimetre gibi bir düz alan var. Ben küre ağızlı 1 milimetre frezeyle bu kontürleri işlemek istiyorum. Özelliklerden unsurlar oluştur. Şuradan tüm yüzeyleri seç komutuyla parçamızın bütün yüzeylerini seçip operasyon penceremize geçeceğiz arkadaşlar. Buradan da onay verdik.
Gördüğünüz gibi operasyon penceremiz karşımıza geldi. Takım boyunu ben biraz uzatacağım. Freze tutucumu uzattım. Takım boyunun derinliğini de biraz uzatacağım. Simülasyonda rahat görelim diye herhangi bir istasyon numarasında veyahut da devre ilerlemede değişiklik yapmayacağım. Buradan eğri iz düşümü penceresi karşımıza gelecek arkadaşlar. Bu operasyon penceresinde burayı açtığımızda gördüğünüz gibi yansıtılacak eğri özellikler diye bir pencere var. Şu an boş burası. Ekle dedik. Buradan kullanılabilir özellikler penceresinde özelliğin gravürünü çıkar. Yani bizim şuradaki başlatıp da yarım bıraktığımız 2,5 eksenli operasyonu burada göreceğiz arkadaşlar. Zaten otomatik kendisi buraya atar bunu. Bunu seçip ekle dediğimizde özellik listesine geçtiğini göreceğiz arkadaşlar. Buna tamam dedim. Burada yapmamız gereken herhangi bir değişiklik yok. Yani şu an yapabileceğimiz bir değişiklik yok. Burada giriş geri çekilmeleri düzenledim. Spiral olmasın. Dalmayla zaten derinliğimiz çok fazla değil. Onu kabul edeceğim. Onay verdim ve hesaplattım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kontürümüzü yüzeye sıfır oluşturdu. Yüzeye teğet oluşturdu arkadaşlar. Buradan yapmamız gereken derinliğini eğri iz düşümünden kendimize ayarlayacağız. 0.2 milimetre yüzeyden aşağıya inebilirsin dedim. Hesaplıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi takım yolumuzu hesapladı. Şu an yüzeyden yukarıda, burada yanlış yaptım zannedersem. Evet, eksi nokta iki, eksi 0.2 milimetre offset verdim. Gördüğünüz gibi yüzeyden aşağı indi. Bunu istediğimiz gibi değiştirebiliriz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda yazı karakterleri tamamen parçanın açılı yüzeylerine yayılmış durumda. Bunu simülasyonda da görelim. Takım yolunu simüle et dedik. STL dosyanın avantajlarını burada görüyoruz arkadaşlar. Daha önce STL operasyon dosya stok hazırlarken işte ilk ayarları nasıl yapacağımızı daha önceki videolarda anlatmıştım. Şu an anlatmaya çok gerek yok zannedersem. Gördüğünüz gibi ben biraz ilerlemeyi yavaşlatıp şu an yapacağı işlemi seyrediyorum. Biraz hızlandıralım.
Yüzeyimiz oldukça engebeli arkadaşlar. Bu açılı duvar olabilir. Yani dairesel açılı yüzey olabilir. Bunları siz istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz arkadaşlar. Biraz daha hızlandırayım. Gördüğünüz gibi operasyonumuzu tamamladı arkadaşlar. Yani analizi de görmek istersek çıkan kontürümüz böyle. Onay verdim ve çıktım. Şimdi 3 eksende anlatacaklarım kabaca bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi burada 3 eksenli frez işlemlerinde radyüs temizleme komutunu ben kullanmadım. Çok gerek duymadım bu zamana kadar, yaklaşık bir 10-15 yıldır kadar kullanıyorum ben CAMWorks'ü. Videoların başında da anlatmıştım. SolidWorks CAM'le CAMWorks birebir aynıdır. Bu kadar zaman içerisinde hiç ihtiyaç duymadım, kullanmadım açıkçası. Kullanmadığım, kesme yapmadığım komutlar da anlatmak istemiyorum arkadaşlar. Eğri iz düşümü kısaca bu kadar. Size anlatmak istediğim birkaç konu daha vardı. Ben bunu kaydedip kapatacağım. 3 eksenleri bu şekilde hızlıca bitirmiş olalım. Daha sonra uygulamalarda yine bunu göreceğiz ama arkadaşlar burada kaçınılacak ve işlenecek yüzey seçimlerimiz var. Buradan operasyonlara sağ tıkladığımızda yeni kapsama alanı, yani işlemek istediğimiz alanlar, yeni kaçınılan alan, hani seçtiğimiz alanlara takım girmesin, buralardan kaçınsın ayarı. Biz bunu şuradan iki tane gördüğünüz gibi kaçınma alandan kaçın dediğimizde bu operasyonlarda takımımız buraya girmeyecektir arkadaşlar. 3 eksenli operasyonlarda çok kullanırız bunu. Bu herhangi bir çizim de olabilir. Uygulamalarda yine göreceğiz ama sizden gelenler bölümüne geçeceğiz bu videodan sonra. Daha önceki 2,5 eksenle 3 eksenle alakalı sorular geldi biraz birikti. Onların anlatımını yapacağız. Şu an kaba operasyonumuzda gördüğünüz gibi burayı işlememesi gerekiyor. Ondan kaçın.
Diğerlerini bir kapatalım arkadaşlar. Buradan operasyonları kilitle, engelle de diyebiliriz. Seçtiğimiz operasyonları engelleyebiliriz arkadaşlar. Bunların hesaplamasını yapmasını istemezsek, istemediğimizde hesaplamasını istemediğimizde her operasyon değişikliğinde buradan operasyonları engelleyebiliriz ve bu engellemeleri tekrardan geri kaldırabiliriz arkadaşlar. Bu alandan kaçını ben sileceğim. Şu an tekrar yapmasını isteyeceğim. Kabaca şurayı seçeyim. Buraya takım girmesin. Tekrar hesaplıyor arkadaşlar. Bakalım ne çıkacak. Bir aksilik var ama yine girdi buraya. Bunun için 3 eksenlisini seçelim. Normalde bunu veyahut da şöyle yapalım. Çizim mi istiyor acaba diyeceğim. Hani burayı çizimle göstereyim. Yine yeni kaçınılan alan çizim 1. Onay verdik. Tekrar hesaplamasını bekleyeceğiz. Hesapladı ve yine girdi. Bu programla alakalı bir şey olabilir. Herhangi bir bu bilgisayarda hiç kullanmamıştım bunu da. Şöyle bir deneme yapacağım arkadaşlar. Tekrardan kaçınma özellikleri. Burada yüzey seçerek yapıyoruz arkadaşlar. Özellikleri oluştur. Bu yüzeyden kaçın. Onay verdik. Bunu onayladık. Tekrar hesaplamasını bekleyeceğiz.
Import data olduğu için mi acaba bunları biraz tekrardan bir inceleyip tekrar sonraki videoda tekrardan göreceğiz arkadaşlar. Şundan olabilir, volümil takım yolu seçtiğimiz için evet olabilir. Ben bu kaba operasyonu bir değiştireyim arkadaşlar. Volümü seçili olduğu için alanlardan kaçınmıyor olabilir. Evet, gördüğünüz gibi şu an işaretlediğimiz yerden kaçındı. Ben şunu iptal edeyim. Tanım düzenle. Bunu iptal ettim. Hesaplama şu alandan kaçını kullan. Daha önceki yaptığımız ayarların kontrolünü yapalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işaretlediğimiz alandan kaçındı. Volüm stratejisiyle alakalıymış. Kısaca alandan kaçınma. Yani bu işlemesini istemediğimiz yüzey olabilir. Herhangi bir bağlantı pabuçlarımızı işaretleyip çizip oradan kaçın diyebiliriz. Veyahut da nokta bölgesel işleme yapacağız. Bunun için de yeni kapsama alanı deyip bunu çizimle de yapabiliriz arkadaşlar. Ben buraya bir çizim açıp bu parçamın yarısını işle diyeceğim. Kapsama alanı seçip bu alanın içerisinde çalış diyeceğim takıma. Bunun için önce şu kaçınılan alanı iptal etmem gerekiyor. Bunu silip delete yapıp iptal edebiliriz arkadaşlar. Kaba operasyonlar yine sağ tıklayıp yeni kapsama alanı çizim 2'yi seçtim, onay verdim. Hesapladıktan sonra göreceksiniz sadece kontürün içinde kalan alanı kapsayıp işlemi yapacaktır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunu daha sonraki sizden gelen uygulamalarımızda yine uygulayacağız, göreceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu alanın içerisinde işleme yaptı. Diğer işaretlemediğimiz kısımlara kesinlikle herhangi bir işlem yapmadı. 3 eksen operasyonlarımız kabaca böyle arkadaşlar. Yine bu tamam deyip yetinmeyeceğiz. Daha sonra sizden gelen datalar üzerinden veyahut da herhangi bir yine buradan seçtiğimiz veyahut da kendi oluşturduğumuz parçalar üzerinden operasyon seçimleri, operasyon hazırlamalarını tekrardan kısa kısa devam edeceğiz. Daha sonra 4 eksen işlemlerimize başlayacağız arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar.